Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. E, telefonumdan video çekiyorum. Bayağı gündür video çekiyorum. Abi senin telefon neden bozuk bilmiyorum. Kardeşimi hallettim. Şarjım kaç benim? iki. Arkadaşlar videoya başlıyorum. Like atmayı unutmayın. Kanala abone ol değilseniz abone olmayı, yanındaki zil butonunu açmayı unutmayın kardeşlerim. Hadi başlıyoruz. Videoyu e, ben bir dakikalığına yapmaya çalışacağım. Çünkü bir bir maç atacağım arkadaşlar. En sevdiğim karakter. Lan dur. Kapatmayacağım. <laughs> Özür dilerim. Kaç lan. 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 Ver lan. Senden korkan. Bole. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video çok azdı. Diğer videolarda çok olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.